3 gün bile yetti diyor Üretici Kooperatif Cephesi'nden gelen ilk değerlendirmeler. Bir Türkiye geneline bakalım. Türkiye Ziraat Odaları Birliği Başkanı Sayın Şemsi Bayraktar Ankara stüdyosunda konuğumuz. Sayın Bayraktar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Efendim, bir değerlendirme sizden tabii ki bütün Türkiye geneli için çok önemli olacak. Şöyle bir gelen ilk tepkilere baktığımız zaman nefes almış görünüyor üretici. 3 gün içinde gerçekten sonuç alıcı bir noktaya ulaştık mı? Yoksa biraz daha beklemek mi gerekiyor?
Şimdi efendim tabii biliyorsunuz sütte zaman zaman basın toplantılarıyla da açıklıyoruz. 20 aydır süt fiyatları artmıyor. Et ve süt konseyi bir fiyat açıkladı. Yani bu süt konseyinde üreticiler var. Türkiye Ziraat Odaları Birliği de orada. Bakanlıklar var. Ekonomi Bakanlığı ve Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığımız var. Üniversiteler var ve sanayiciler var. Süt kurumu süt fiyatını 1.15 lira olarak açıkladı ve bu fiyatın arkasında durulacağını da ifade ettiler. Tabii bununla alakalı süt tozu desteği de istediler ve Sayın Bakan sanayicimizin bu destek talebine olumlu cevap verdi ve süt tozu desteği 3500 liradan 4500 liraya çıkartıldı. Bunun dışında ıslak ürünlerde de yani tereyağı gibi, peynir gibi ıslak ürünler ihracatında süt tozu desteği verildi ve değişik destekler verildi. Biliyorsunuz okul sütü kampanyasıyla da ayrıca sanayicimize bir talep yaratılması yönünde de ayrı bir destek veriliyor. Bunlar tabii ciddi destekler. Biz tabii bu konuyla alakalı Sayın Bakan'ı ziyaret ettiğimizde bir sunum yaptık kendilerine. Hayvancılık sektörü de bu sunumun içerisindeydi. Önemli de bir yer kapladı. Dedik ki biz bu krizi, yani bu krizin geleceğini 3 sene evvel gördük. Ben Ziraat Bankası Genel Müdürümüzle o tarihlerde bir toplantı yapmıştım ve kullanılan kredileri gördüm. Talepleri gördüm. Rakamları aldım. Baktım ki süt üretimi hızlı bir şekilde artıyor. Tarım kesiminin dışında da yatırım yapmak isteyen iş adamlarımızın sırada beklediğini ve kredi alanın da hemen yatırıma girdiğini tespit ettim. Tabii büyük işletmeler de kurulmaya başladı. Ben konuyu dönemin başbakanına çıkarak anlattım. Dedim ki 2 sene, 3 sene sonra bu sektörü bir kriz bekliyor. Allah korusun 2008 krizi gibi bir kriz yaşarsak sadece süt hayvanlarını kesime göndermekle kalmayız.
Materyal nereden geliyor besi ahırlarına? Sütten geliyor. Süt hayvanınız varsa, yani bizde üreticimizin ifadesini kullanayım, ana varsa dana vardır. Süt hayvancılığınız ayaktaysa, gelişmişse besi hayvancılığınızda problem olmaz. Et fiyatları da makul bir düzeyde gider dedim.
Evet.
Şimdi Allah korusun böyle bir krizi yaşarsak sadece süt hayvancılığı hayvanlarını kesime götürmekle kalmayacağız. Et fiyatları da bundan olumsuz etkilenecek ve et fiyatları da artacak. Acil bir müdahale kurumuna ihtiyaç var. Avrupa'nın birçok tarımı gelişmiş ülkelerinde bu müdahale kurumlarını görüyoruz. Bunlar zaman zaman piyasaya giriyorlar, süt fiyatlarında bir istikrar yaratıyorlar ve üretimi sürdürülebilir kılıyorlar. Bizde böyle bir üretici örgütleri çok güçlü olmadığı için, piyasaya da müdahale etmeleri mümkün olmadığı için böyle bir müdahale kurumuna ihtiyaç var. Bunun acil olarak kurulması lazım dedik. Ve dönemin başbakanının talimatıyla Et ve Balık Kurumu bizim talebimiz üzerine Et ve Süt Kurumu haline getirildi. Ben Sayın Bakan'a bunu hatırlattım. Dedim ki birkaç sene uğraştık bu kurumun oluşturulması için. Şimdi süt fiyatları düşmeye başladı. Böyle bir kurumun hazır oluştu da, yani kanunla oluştu, bu önemli. Müdahale edebilecek de bir yapısı var. Altyapısı da buna müsait. Hemen müdahale edin, bu krizi önleyelim dedi. Sayın Bakan, tabii ben dedi bu süt konseyinin 1 lira 15 kuruş olarak aldığı fiyatın arkasında duracağız dediler, söz verdiler. Buna inanıyorum. Bir takım destekler de verdik. Bu fiyatın altına düşerse düşünürüz dediler. Tabii ben de bu fiyatların düşeceğini ifade ettim. Ve et ve süt kurumuna ihtiyaç olduğunu ifade ettim. Tabii süt fiyatları hızlı bir şekilde düşmeye başladı. Bütün bu desteklere rağmen süt konseyi de sözünün arkasında durmadı, duramadı. Ben tabii geçen Denizli'ye gittim. Yani 80 kuruş falan diyorlar ama yani küçük üreticilerden 70 kuruşa falan süt topluyorlar. Konya'daydım geçen, 70 kuruşa süt topluyorlar. Tabii bu sürdürülebilir bir durum değil. Maliyetlere baktığımızda maliyetlerin aşağı yukarı 30 kuruş altında üreticimiz süt satıyor. Şimdi tabii Et ve <clears throat> Süt Kurumu'nun acil olarak devreye girmesi gerektiğini tekrar ifade ettik. Bununla ilgili açıklamalarımızı da yaptık ve Sayın Bakan geçtiğimiz günlerde hatta sanayicilere de sitem etti. Süt fiyatı deklare ettiniz, destekleri de aldınız ancak bunun arkasında durmadınız dedi ve ben Et ve Süt Kurumu'nu bir müdahale kurumu olarak devreye koyuyorum dedi.
Evet. Evet.
İzmir ve Konya'da bazı kooperatiflerle bir anlaşma yapıldı ve süte müdahale başladı. Şimdi tabii bu müdahale, benim geçen gün yaptığım bir açıklama var. Süt fiyatı 1 lira 15 kuruşun üzerine çıkıncaya kadar devam etmeli. Yani daha erken biraz Türkiye genelini takip etmemiz lazım.
Evet.
Bu fiyatlar eğer yükselmediği takdirde, yani arzu edilen seviyeye gelmediği takdirde Allah korusun hayvan kesimlerinin önüne geçmemiz de mümkün değil. Ha ben umutluyum.
Et ve Süt Kurumu'nun ciddi alım yapması, müdahale etmesi piyasada bir fiyat istikrarı sağlayacaktır diye düşünüyorum. Tabii hayvanlarımızın kesime gitmesinin önlenmesi aynı zamanda et fiyatlarının da yükselmesinin önüne geçecektir. Bu da önemli. Çünkü et fiyatlarının yüksekliğini tartışıyoruz.
Tabii.
Zaman zaman da bazı tüketicilerimiz gündeme getiriyor, biz de gündeme getiriyoruz. Dolayısıyla et hayvancılığımızı kurtarmanın yolu da süt hayvancılığımızı ayakta tutmaktır.
Evet, aradaki organik bağ çok açık, net ortaya koydunuz. Efendim hemen şunu sormak istiyorum. TESK Başkanı Sayın Palandöken'le konuştuğumuz zaman bir de şimdi bütün sektörleri canlandırabilmek için sokağa çıkın, STK'lar ve hükümetin, devletin el ele verdiği bir kampanya hazırlığı var. Bunun önemli olacağını söyledi. Terör olayları malum yaşandı. Özellikle 2014-2015 2 yıllık bir durgunluk dönemi zaten yaşadık. 4 tane seçim geçirdik. Onun üzerine aman dediğimiz bir noktaya geldik dedi. Siz 2008 krizinden bahsediyorsunuz ama umutluyum diyorsunuz. Şu anda sektör, üreticilerin durumu nedir? Hani 2008 kıyaslaması ve Sayın TESK Başkanı'nın da yaptığı gönderme perspektifinde bir değerlendirme almak rica etsem. 2014-2015 4 seçim üzerine maalesef şu andaki terör tablosu özellikle Güneydoğu hayvancılığımız açısından son derece önemli. Gözle görülür, elle tutulur bir etkisi var mı? Menfi bir etkisi var mı?
Şüphesiz tabii geçen şöyle bir Ankara sokaklarına çıktığımızda yani büyük marketlerin ve restoranların çok tenha olduğunu gördük. Yani tabii ki bu bir terör tehdidi ve vatandaşlarımız sokağa çıkarken bir endişe taşıyorlar veya çıkmamaya gayret gösteriyorlar. Şimdi tabii sokağa tabii çıkmamız lazım. Yani bu çok önemli. Doğu ve Güneydoğu'daki terör olayları tabii o sadece o bölge insanını değil, Batı bölgesindeki insanlarımızı da etkiliyor. Terörün de amacı bu zaten. Yani sokağa çıkılmasın, halk ürksün, hatta Batı bölgelerinde bulunan Güneydoğu ve Doğulu vatandaşlarımızla o bölgede yaşayan diğer etnik kökene dayalı vatandaşlarımızın kardeşliğini bozmayı da amaçlıyor terör. Evet. Yani bu oyuna gelmemek lazım. Bu oyunu hep beraber bozmamız. Onlar bizim kardeşlerimiz. Bu topraklarda 1000 yıldır beraber yaşıyoruz. Beraber yaşamaya da devam edeceğiz. Beraber ticaret yapıyoruz. Akrabalık bağlarımız gelişti ve birbirimizi daha çok kucaklamamız gereken bir dönem. Tabii Doğu ve Güneydoğu'daki terör olaylarının bir de hayvancılığa etkisini değerlendirdiğimizde özellikle besi hayvancılığını bir miktar olumsuz etkilediğini görüyoruz.
Özellikle o bölge biliyorsunuz meralar, hayvancılıkta mera çok önemli bir kabayem ihtiyacını karşılar ve çok önemli bir maliyet unsurudur. Ve o bölgedeki terör olayları üretimi bir miktar azaltıyor. Bunu kabul etmemiz lazım. Yani oradaki meralarda hayvanlarımızın mesela Van koyunculukta Türkiye birincisidir. Ve o bölgede koyun ve keçi varlığı fevkalade fazla. Türkiye'nin en fazla üretim yaptığımız bölgesi o bölge. Tabii şimdi o üreticilerimiz o bölgede de üretim yapamaz durumda. Tabii güvenlik sağlamak üzere yapılan bu terörle mücadele inşallah tabii olumlu sonuçlanacaktır. Buna inanıyoruz. Ve güvenlik sağlandığında da oradaki meraları da hayvancılık sektörüne açtığımızda üretimi çok fazla artırma imkanımız da olacaktır diye düşünüyorum.
Sayın Bayraktar, son olarak şunu sormak istiyorum. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan dönemin başbakanı sıfatıyla o konuya duyarlılık göstererek sizin tam da zamanında verdiğiniz o alarmla Et Balık Kurumu'nu Et Süt Kurumu'na, Et ve Süt Kurumu'na çeviriyor ve bir acil müdahale platformu oluşu dediniz. Şu anda yeterli midir diye son kez sormak istiyorum. Bir bekleyip görmemiz gerekiyor diyorsunuz, bunu anlıyorum. Özellikle hani Ege bölgesi ve Konya, İzmir ve Konya açısından bir sonuçları bakıyoruz ama 1.15'in üzerine çıkması lazım diyorsunuz. Et ve Süt Kurumu bu platform yeterli midir ve başka bir çağrınız olacak mı? Bir yandan üreticiye, bir yandan da devlete, hükümete tabii.
Peki. Şimdi Sayın Hanım, tabii bilim adamlarının yaptığı çalışmaya göre paritenin 1,5 olması lazım. Yani bu ne demektir? 1 kilo süt satarak 1,5 kilo benim üreticimin yem alması lazım ki bu sektörde üretim sürdürülebilir noktada olsun. Şimdi bakıyoruz 1 kilo süt satarak benim üreticim 0,71 kilogram yem alıyor. Yani 710 gram yem alıyor. Bu sürdürülebilir bir durum değil. Paritenin 1,5 olması demek süt fiyatlarının 1 lira 47 kuruş olması demektir. Şimdi tabii baktık ki sanayiciler hakikaten çok ağlıyorlar. İşte yandık, bittik, öldük, kapanacağız falan deyince bizim üreticimiz de bu fiyata 1,15 kuruşa razı oldu. Bu aslında 98 kuruş olan hatta bazı Marmara bölgesinde 1 lira 6 kuruş bu. Bunun maliyeti. Çok maliyete yakın bir fiyat olmasına rağmen bu fiyatı tabii üreticimiz kabul etti. Şimdi bütün buna rağmen süt fiyatlarının tabii aşağı düşürülmesi bizi fevkalade doğrusu üzdü. Üreticimiz hayvanlarını kesime götürmeye başladı. Şimdi burada biz sanayicimizi hep destekledik. Yani sanayicimizin yatırım yapması şu açıdan çok önemli. Biz sütte üretici ve sanayici entegrasyonunu sağlamamız gerekiyor.
Yani aracıları aradan kaldırmamız gerekiyor. Biz kaliteli süt üretmek istiyorsak ve tüketicimize de kaliteli süt içirmek istiyorsak ve süt ürünleri yedirmek istiyorsak buna mecburuz. Ama burada kazan kazan politikası olmalı. Yani sanayicimiz tesis yapsın, yatırım yapsın, buna itirazımız yok. Ama ben 4 yılda bir, 5 yılda bir hayvanları kesime götürürken sanayicimiz yatırım üzerine yatırım yapıyorsa burada bir problem var demektir. İşte biz bunu arz ettik. Dedik ki burada bir müdahale kurumu oluşturun ve bu haksızlığa, çünkü yaşamadan, şimdi yaşayalım, yaşayalım ama yaşatmadan yaşatmak mümkün değildir. Üreticiyi yaşatmadan sanayicinin de bu ülkede yaşaması mümkün değildir. Yani bu bilinci kesinlikle yaymamız gerekir diye düşünüyorum. Bir de tabii üreticimiz yem de alıyor. Bakın şimdi sanayici diyor ki benden yem alacaksın diyor. Yemi de sizden alıyor. Yani yem de satıyorsunuz üreticiye. Bunun dışında bir takım şeyler var, kampanyalar var. Bakın şimdi biz mesela piyasayı rahatlatalım diye bir kampanya başlattık Türkiye Ziraat Odaları Birliği olarak. Bakın burada da size çok teşekkür ediyorum. Stüdyonuzda da bana süt ikram edildi. Bu kampanya burada da devam ediyor. Burada da süt içiyoruz. Dolayısıyla Türkiye genelinde bir kampanya başlattık. Ziraat odalarımız misafirlerine süt ikram ediyor. Ürün işleme tesislerimizde, diğer bütün işletmelerimizde süt ikram ediyoruz. Ama biz aynı zamanda tabii şunu da söyledik. Halkımızın da bu kampanyaya destek vermesi lazım. Eğer halkımız pahalı et yemek istemiyorsa, ucuz et, çocuklarına ucuz et yedirmek istiyorsa süt hayvancılığını ayakta tutmamız lazım. Tüm halkımızın bu kampanyaya destek vermesini bekliyoruz. Tabii burada ayrıca okul sütü programının muhakkak surette devamı fevkalade önemli. İki sömestr devamı önemli. Peynir ve yoğurt gibi süt ürünleriyle çeşitlendirmek önemli. Belediyeler burada gelir seviyesi düşük olan halkımıza süt dağıtabilir. Kamu kurum ve kuruluşları yine süt kampanyasına katılabilir. Kamplarda bulunan sığınmacılara da süt içirebiliriz. Bir taraftan bir müdahale kurumu olan Et ve Süt Kurumu'nun piyasada olması, bir taraftan da bu kampanyaların sonuç vermesi sonucunda ben süt hayvancılığımızı ayakta tutacak kanaatindeyim. Ama şu tedbirin de alınması lazım. İşin kaynağına bakmak lazım. Kaynağı nedir? Bakın biz 2012 yılında bunu gördük. Plansız üretim bizi her zaman krize sokar. Yani planlı üretime bizim ihtiyacımız var. Bunu görmek lazım. Yani bu şekilde sürekli kredi kullandırarak, sürekli üretimi artırarak, bir talep yaratmadan bu arz fazlalığının bir krize döneceğinin iyi öngörülmesi ve hesaplanması gerekiyor. İşin kaynağı bu. Bu çok önemli. Bugün sıfır faizli krediler veriliyor. Buna bedava para deniyor, bedava kredi deniyor ve özellikle iş adamlarımız çok hızlı bir şekilde bu sektöre giriyor.
Ama çok plansız giriyorlar ve bu kredilerin muhakkak surette şu an için kesilmesi lazım, verilmemesi lazım ve damızlık gebe düve ithalatının da muhakkak surette önlenmesi lazım. Bir de sektörde çok önemli olduğu için söylüyorum. Dağılıma baktığımızda işletmelerde bir optimal büyüklük yok. İşletmeler küçük. Yani işletmelerin süt hayvancılığında %81'i 10 başın altında. O zaman bizim buradaki problemi çözmemiz lazım. Geleceğe yönelik yaptığımız projeksiyonlarda biz aile işletmelerini ayakta tutarsak, destekleme politikaları ve kredi politikalarını bu yönde yönlendirirsek, bu sektörde kalıcı olan ve sürdürülebilir üretim noktasında olan aile işletmeleri bu ülkenin gıda güvencesini sağlayacaktır. Yani bizim bu işletmeleri optimal büyüklüğe getirmemiz lazım. Bunları yaklaşık olarak bu işletmeleri 10 baştan 15 başa çıkarmamız lazım. Çünkü şimdi iş adamlarımız bu işe girmesin demiyoruz. Giriyorlar ama bunu bir ekonomik faaliyet olarak görüyorlar. Bir süre sonra diyor ki ben para kazanamıyorum diyor. Ayrılıyor. Bir de bu kredilerin Sayın Bakan'a da sunumunu yaptım. Yani %48'i 8 ilde dağılmış. Madem kırsal kalkınma maksatlıysa eğer Ziraat Bankası'nın kullandığı krediler, bütün bu kredileri Anadolu'ya yaymamız lazım. Bütün çiftçimize yaymamız lazım. Kırsalı kalkındırmamız lazım. Kırsalı ayakta tutmamız lazım. Göçleri önlememiz lazım. Bakın bunlar fevkalade önemli. Büyük şehirlerin halini görüyorsunuz. Güvenlik problemleri biraz da buradan geliyor. Onun için bizim bu konuda politikalarımızı çok doğru hem ülkemizin hem çiftçimizin hatta sanayicimizin de, bakın söylüyorum, biz sürdürülebilir üretim noktasında olursak sanayicimiz de ham madde bulacaktır.
Evet.
Herkesin menfaatine düzenlememiz gerekir diye düşünüyorum. Ziraat Odaları Birliği olarak bu konudaki ikazlarımız, bu konudaki uyarılarımız bundan sonra da devam edecektir.
Türkiye Ziraat Odaları Birliği Başkanı Sayın Şemsi Bayraktar. Efendim hepimizin masasında süt bardaklarımız var. Biz gönülden de destek veriyoruz. O çağrıyı bir kez de ekranlar vesilesiyle aktarmış olalım ve tabii ki yakından da takip edeceğiz.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olunuz katıldığınız için. Evet, yaşamadan yaşatılamaz. Buna dikkat diyor Türkiye Ziraat Odaları Birliği Şemsi Bayraktar. Biz bununla son noktayı koyalım. Saat başında günün tüm gelişmelerini Nevşin Mengü'yle ana haberde izleyebilirsiniz.